Merhaba çocuklar. Bugün OyunKulesi kanalımızda Red Ball dört oyununu oynayacağız hep birlikte. Evet, şimdi birinci bölümden başlayaraktan tek tek hepsini geçmeye çalışalım birlikte. Bunlar çok komikler. Oo, bu ne canavar. Ben bile korktum çocuklar. Oyunumuz birazdan başlayacak bakalım. Allah, yıldızların hepsini toplayalım. Benim şimdiden başım döndü. Hop. Eh. İşte buraya da çıktım. Diğer yıldızı da aldım. Evet. Hop. Bunu ne yapmam lazım çocuklar? Üstüne mi çıkmam lazım? Evet, yıldızı aldım ama bence bunu birazcık şöyle itmem lazım. Üstüne çıkıp. Evet. Hop. İkinci seviyeye geldik. Hop. Allah. Hızlanalım. Hoppa. Yıldızları aldık. Allah canavar. Eyvah. Canavarlardan korkan var mı çocuklar aranızda? Ben korkmuyorum ve canavarın üstüne bastım ve onu yok ettim. <laughs> Evet, sandığımızı bitirdik ve kendimize yükseklik kazandık. Hop, zıpladık, yıldızımızı aldık. Burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız çocuklar sizce? Hmm, bence şu çubuğu ittik. Eyvah. Eyvah, burada sıkıştım gibi sanki. Şöyle bir, birazcık iteyim. Evet. Hadi, hadi. Evet. Of. Kurtuldum. Bu ne ya? Benim üstüme bıraksana beni ya. Allah'ım, tepeme çıkmış ya. Allah'ım ya Rabbim. Hop. İşte üçüncü seviyeye geçtik çocuklar. Oo. Ben yüzme bilmiyorum. Aranızda yüzme bilmeyen var mı? Sanki hepiniz yüzme biliyorsunuz gibi.
O yüzden ben yüzme bilmediğim için şu tepeye çıkayım da hızlanaraktan suyun üzerinden atlayayım. Hop, evet, yıldızımı da aldım Allah. Canavar. Hay Allah, bu canavar da sürekli aniden çıkıyor ya, şuna bak. Bunun dişleri de çok korkunç. Hop. Hop, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, hop. <laughs> Hop. Çocuklar, onun tepesine çıkıp onu kafasına hop vurup yok edeceğim. <laughs> Canavarlardan korkan çocuklar, hiç korkmayın. Onların tepesine doğru zıplayın ve onları yok edin. Bu taşı böyle... Allah, ezileceğim. Taşın altında sıkıştım ya buraya çocuklar. Çocuklar yardım edin. Hop, ah, son anda kurtuldum. Hop, bu taşın buraya gelmesi lazım ama gelmedi. Yeniden itelim itelim. Oh, çok ağır bu taş, çok ağır. Hemen kaç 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 kaç. Bu taşın buraya gelmesi lazım. Yukarı çıkabilmemiz için işte oldu. İşte oldu çocuklar. Ama şurada bir tane yıldızımız kaldı. Onu hop almamız lazım. Alamadık. Şuradan hızlanalım. Hop. Ah, yine alamadık. Taşın üstüne çıkmamız lazım. Hop, çıktık. Çocuklar, aşağıda bir canavar daha gördüm. Hop. Şişt, gel buraya. Bak. Korkutuyorsun beni ya. Hop. Al sana. <laughs> Şimdi en yukarıya çıkıp hızlanalım. Hop. Bak işte bu kadar. Bir tane yıldızımız orada kaldı ama. Evet çocuklar. Burada ne yapmamız lazım? Yıldızımızı aldık. Arabanın üstüne nasıl çıkacağız? Arabanın üstüne çıkıp Allah, çıkamıyorum ya. Hop, işte çıktım. Evet çocuklar, çıktım. Yıldızı da aldım. Ee, şimdi ne yapacağız? Arabanın üstüne mi çıkmamız lazım acaba?
Hop. Olmadı. Hop. Hop. Olmadı ya. Başım döndü vallahi zıplamaktan. Hop. Hop. İşte oldu. Allah, az daha canavara yakalanıyordum. Şimdi sen göreceksin canavar. Gel bakalım. Al sana. <laughs> Hop. Hop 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 hop. Burası da çok tehlikeli. Yüksekten korkan var mı çocuklar aranızda? Diğer tarafa hop atladım. Diğer yıldızımı da aldım. Hop. Evet. Çok heyecanlı. Şimdi her yerde canavarlar var çocuklar. O canavarı iteceğim kuyuya. <laughs> Çıkamazsın oradan. Al üstüne bir de taş ettim. <laughs> Ama şimdi taşı oraya ettik ama. Eyvah. Biz nasıl çıkacağız? Ah, buldum herhalde. Sandığı taşın üstünden geçirip bu şekilde hop yukarıya çıktık. <laughs> Hop. Evet çocuklar. Bugün beş seviye ilerledik bu videomuzda. Diğer bölümlerde, diğer oyunlarda görüşmek üzere. Gerçekten çok eğlenceli bir oyundu. Sizinle oynamak daha da güzeldi. Görüşmek üzere çocuklar.